Прими. А ну, поздоровайся с дедом, как я тебя учил. А? Нет, поздоровайся красиво. Поздоровайся. Ай, молодец, молодец. Он света боится. На, угости его, он с тобой поздоровался. Ближе, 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 ближе. Ты не бойся, ко рту подводи, не бойся. Вот. Gagauzlar eveldän hem sevärdilär beygiri, hem ondan çalışardılar, sürärdilär, toplardılar alaf ne vardı, panerä gidärdilär, kışın gezdirärdilär kızaklan uşakları, kendilär gezinärdilär. Beygir herkez insanın yanındaydı. O büük yardımcıydı. Siz dooru sölediniz, ani sayılardı te o adam zengin, angısında vardı iki beygir, üç beygir. Vardı ölä adamnar, zengin adamnar, hem kim sevärdilär çok beygir. Kim kullanardı beygiri, ii kullanardı. Şindi az kaldı beygirlär küülerdä. İnsan diişti. Dooru söledilär, ani bu progreslän, ani geldi, diiştilär insannar tehnikaya, arabaya, insan kaybetti insannıını. A onnarlan adam duyêr, ani onun dostu, yardımcısı, yandakısı, onnar barabar her kerä. Benim bobam çalışardı fermalarda da, gezärdi beygirlän. Bizdä aulda herkez vardı beygir. Bän küçüktän onnarın arasındaydım. Benim kakularım ikidä birdä deerlär, aararkan seni bulamardık da, ikidä birdä bulardık, ahır içindä uyuyêrsın. Ayırılmardım beygirdän dä. O küçüktän bu hem ilki sevärdim. Şindi bu zanaat 40 yıldan zeedä. Bu ferma yoktu. Bän geldim burayı, burada koyunnardı, burada benim bobam işlärdi. Ama ani severim beygirleri, çekettik kurmaa burada bu fermayı. Çekettik bir beygirdän, iki beygirdän, yavaş-yavaş toplandı çok. Angı yıl? 90-ıncı yılda, büünkü günädän biz Moldovada kaldık bir, kim büüder soylu beygirleri tamızlık için. Bizim beygirleri çok alêrlar bizim Moldovada, suuk tarafında da, orta tarafında da, bizim tarafta da, her erdä bizim beygirlär. 240 soy var. Bu soy Orlov soyu sayılêr. Yortum atı. Yortumdan varsa yortumlu üç soy. O Amerikanın, Franţiyanın hem Rusiyanın te bu Orlov soyu. Te bizdä onnar Orlov soyu bu. Bu büük zengin adam onnarı çıkardı. Onnar Çeketmesi 250 yılın geeri. İlk beygir bizim Koldun, onun adıydı. O Rusiyadan geldi bizä. Ama at, siz dooru koyêrsınız. Ad koyêrlar beygirä ilkin anasının bukvası. Ortada ilk bobasının bukvası. Te bunun adı Bucak. Onun bobası Aktion, Ukraynadan gelmä. A mamusu Bogema. B A, Bucak. Hem yaradı da, hem gözäl at ta. Bu bizim hem ii aygır, anaç aygır. O bizdä, nicä demää, belli beygir. Onun dädunun dädusuna vardı iki kurulu monument Rusiyada. Hem o ona pek benzeer, Kvadrata pek benzeer. Herbir malı zor büütmää, ama beygirlärlän lääzım taa çok olmaa barabar. Bän onun için, kim burada çalışêr, söleerim, ani küçüktän taa kulicik yaklaştı, lääzım suvazlamaa, diil lääzım onu ürkütmää, o sınaşsın, dostlaşsın. Sora dost olêrsınız. Oynama, oynama. Da ne kadar taa elci, o sizi inanêr, o kadar taa kolay onu üüretmää, taa kolay kullanmaa, da o halis yardımcı olêr sora yaşamada. O domuzu var nicä kapamaa kotoraya da bokmaa, ne kadar büüyecek, sora onu keserlär yanıya, onu var nicä çıkarmamaa, sade doyurmaa hem kürmää. A beygirlärlän lääzım her gün işlemää, kaşalamaa, koşmaa, gezdirmää, lafetmää onnarlan. O büük iştä. Bän, siz geldiniz, bän ilk beygiri koştuydum. Onnar her, siz dooru sölediniz, herbiri harakteri başka-başka, nicä dä insan. O pek sert. Onnan lääzım yolda lafetmää, inikunu, inikunu. Kimisä zeedecä lääzım gezdirmää, kimisä var nicä taa az gezdirmää. Hepsinä lääzım bulmaa anatar.